Merhabalar arkadaşlar. Bugün beşinci sınıf birinci ünitesiyle karşınızdayız. birinci üniteyi işleyeceğiz. Doğal sayılar ve doğal sayılarla işlemler ünitesiyle beşinci sınıf dersimize başlayacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi dördüncü sınıfa ek olarak dördüncü sınıfta en son altı basamaklı sayıların çözümlemesini yapmıştık. Bölükleri, bölük kavramını, basamak adlarına ve basamak değerlerine bakmıştık. Bugün burada eklenen milyonlar bölüğü. Bölük kavramımıza milyonlar bölüğü eklendi. Şimdi soldan üçerli gruplandırıyorduk bölüklerimizi adlandırırken. Burası birler bölüğü. Üçerli gruplandırıyorum. Sola, soldan sola doğru. Binler bölüğü ve ek olarak milyonlar bölüğü. Şimdi basamak adlarına bakalım. Bildiğimiz gibi birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Buraya kadar dördüncü sınıftan biliyoruz. Şimdi milyonlar bölüğüne gelelim. Burası milyonlar basamağı. Milyonlar basamağı. On milyonlar basamağı. On milyonlar basamağı ve yüz milyonlar basamağı. Basamak adları bu şekilde. Şimdi basamak değerine bakalım. Sayılarımızın basamak değeri. Birler basamağındaki bir sayımızın basamak değeri birdir. Bir tane bir. Daha öncesinde gördüğümüz gibi. Onlar basamağındaki iki sayımızın onluk olduğu için basamak değerimiz yirmidir. Yüzler basamağındaki üç sayısının basamak değeri üç yüz. Binler basamağındaki dört sayısının Basamak değeri dört bin. on binler basamağındaki beş sayısının basamak değeri elli bin. yüz binler basamağındaki altı sayısının basamak değeri altı yüz bin. Milyonlar basamağına geldik. Milyonlar basamağındaki yedi sayısının basamak değeri nedir? yedi milyon. on milyonlar basamağı. Yani sekiz tane on milyon ne yapar? seksen milyon. on milyonlar basamağındaki sekizin basamak değeridir. yüz milyonlar basamağındaki dokuzun dokuz tane yüz milyon, dokuz yüz milyon da yüz milyonlar basamağındaki dokuz rakamının basamak değeridir. Bu sayımızın okunuşunu yaparken nasıl yapıyorduk? Sayının okunuşunda biz en son yüz milyonlar basamağında gördük. dokuz yüz milyon. Gördünüz mü? seksen milyon, yedi milyon, dokuz yüz seksen yedi milyon, dokuz yüz seksen yedi milyon, altı yüz elli dört bin, altı yüz elli dört bin, altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi bir. Sayımızın okunuşunu da bu şekilde gördük. Yani ek olarak milyonlar bölüğünü ve milyonlar basamaklarını gördük. Sayımızın okunuşunu inceledik. Şimdi bölük kavramını, sayımızın okunuşunu gördükten sonra bir örnekle devam edelim. sekiz, sıfır, yedi, dokuz, üç rakamlarını birer kez kullanarak oluşturabileceğimiz en büyük çift doğal sayı, en büyük çift doğal sayı ile en küçük tek doğal sayıyı bulup okunuşunu yazalım diyor. Şimdi hemen en büyük çift sayıya bakalım. En büyük çift doğal sayımız. Buradaki rakam, verilen rakamları kullanacağız ama birer kez. Birer kez kullanalım. En büyük sayıyı bulacağımız için buradaki en büyük rakamı alırım. dokuz. Çünkü en büyük sayıyı bulacağım. sekiz, yedi, geriye sıfır ve üç rakamları kaldı. Çift sayı aradığım için üçü alıyorum, sıfırı sona yazıyorum. sıfır bir çift sayıdır ve bu sayımız da çift sayı olmuştur. Bu şekilde de en büyük çift doğal sayıyı bulmuş olduk. Şimdi en küçük ya da okunuşunu da yazalım. Ondan sonra en küçük sayıya bakalım. Kaç basamaklı sayımız? Bakıyorum beş basamaklı. doksan sekiz bin yedi yüz otuz.
Birler basamağı, onlar, yüzler basamağı, binler, on binler basamağı. On binler basamağında dokuz varsa doksan sekiz bin yedi yüz otuz diye okuruz. Şimdi diğer sorduğu en küçük tek sayıya bakalım. En küçük tek doğal sayı. En küçük tek doğal sayımızda rakamları kullanacağım yine. Tek sayı istiyorum. En küçük istiyorum. Sıfırı bu sefer sona getiremem. Çünkü bu şekilde sıfırı sona getirirsem çift sayı yazmış olurum. Bizden tek sayı isteniyor. O halde sıfırı başa da getiremem. Çünkü buradaki sayıların hepsini kullanacağım ve beş basamaklı bir sayı oluşturacağım. O zaman en küçük istediği için en küçük sayıyı sıfırdan sonra üçü başa getiririm. Sonra sıfırı buraya getireyim ki sayım küçük olsun. Sonra en küçük sayı hangisi var? yedi var, dokuz var. Tek sayılardan birini sona saklamam lazım. Ama en küçük sayıyı oluşturacağım. O zaman yüzler basamağına yediyi getiririm. Sonra sekizi getiririm. En sona da dokuzu getiriyorum ve tek bir sayı. dokuz tek bir sayıdır ve sayımızın sonundaysa bu sayımız da nedir? Tek sayıdır. Bu şekilde en küçük tek doğal sayıyı buldum. beş basamaklı on binler basamağını otuz bin olarak biliyorum değerini. O zaman nedir? otuz bin yedi yüz seksen dokuz sayımızın okunuşudur. Onu da yazalım. otuz bin yedi yüz seksen dokuz. Şimdi başka bir konuya, sayı ve şekil örüntülerine bakalım bir de. Sayı ve şekil örüntülerini işleyelim. sekizden başlayarak ikişer artarak devam eden sayı örüntüsünün altıncı terimini istiyor bizden. Şimdi sekizden başlıyorum. O zaman sekizi yazıyorum. İkişer artacak. iki artırırsam on. iki artırırsam on iki. iki artırırsam on dört. Kaç terim yazdım? dört. Bizden altıncı terim istiyor. iki artırıyorum on altı. iki artırıyorum on sekiz. Terim kavramına da bakalım. Şimdi bir sayı örüntüsünü oluşturan sayıları her birine terim denir. sekiz neydi? Birinci terim.
iki, üç, dört, beş, altı. altıncı terimim on sekiz. Yani altıncı terimdeki sayı on sekiz olarak buluyorum. Sayı örüntüsü bu şekilde. Evet, sayı örüntüsü konusunda başka bir örnekle devam edelim. Ayşe yeni aldığı kitabın on altı sayfasını pazartesi günü okumuştur. Sonraki günlerde ise her gün onar sayfa kitap okumuş. beşinci günün sonunda Ayşe kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi bunda bir önceki yaptığımız örnekteki gibi onar onar artırarak beşinci güne kadar gidebilirim. Burada uzun bir yol izlemiş olurum. Hemen onu göstereyim size. İlk gün on altı sayfa okudu. Daha sonra on fazlası yirmi altı sayfa okudu. beşinci günün sonuna gideceğim. on fazla otuz altı sayfa okudu. on fazla kırk altı ve on fazla elli altı sayfa okudu. bir, iki, üç, dört, beşinci günde sonunda elli altı sayfa okumuş oldu. Ama burada beşinci gün değil de on birinci, on ikinci gün, on üçüncü gün gibi yüksek sayılar verdiği zaman bu şekilde on üçe kadar artırmamız çok uzun bir yol olur. O yüzden bunu daha kısa yoldan şu şekilde yapabilirim. beşinci güne kadar. İlk gün on altı sayfa okudum. O cepte. Bu birinci gündü. beşinci günün sonuna kadar kaç gün daha okuyacağım kitap? dört gün. Birinci günle birlikte. dört gün daha kitap okuyorum. dört gün daha kitap okuyorum. Yani onar sayfa okuyorum. dört gün on sayfa okursam dört, dört çarpı on kırk sayfa okumuş olurum. dört gün sonra da kırk sayfa okuyorum. Ve beşinci günü buluyorum. kırk, on altı daha elli altı. Bu şekilde kolay yoldan eklemek yerine kolayca bulabiliyorum. Bir de şekil örüntüsüne bakalım. Sayı örüntüsünden farklı olarak şekil. Yandaki şekilde verilen örüntünün üçüncü adımını çizin demiş. Bu birinci adım vermiş bize. İkinci adımı da vermiş. Bizden üçüncü adımın çizilmesi isteniyor. Hemen çizelim. Bu şekil örüntülerinde de bakıyorum. Pembeden bir tane, yeşilden bir tane, altta bir tane sağ tarafında. Bakıyorum. Burada pembe ikiye çıkmış, bir artmış. Yanındaki yeşil ikiye çıkmış, bir artmış. Alttaki yeşil ikiye çıkmış, bir artmış. Yani yan yana bütün şekildeki renklerim birer artmış. O zaman ne yapacağım? Pembeyi yine yan yana üç artıracağım. O şekilde çizeceğim.
Pembeyi ikiden bir artırdım, üçe çıkardım. Şimdi yanındaki yeşil de iki taneydi. Birer artırıyorum. üçe çıkarıyorum. üç karede yeşil yan tarafa arttı. Şimdi altındaki kareyi iki tane artmış. üç tane yapacağım. Yine bir artıracağım. İşte üçüncü adımımı da bu şekilde geliştirmiş oldum. Şekil örüntülerinde de bu mantıktır. Ne ne kadar eklenmiş, nereye eklenmiş, bunu tespit ettiğimiz zaman kolaylıkla adımlarını ilerletebiliriz. Bir sonraki videomuzda da doğal sayılarla toplama, çıkarma ve çarpma, bölme konusunu işleyelim. Şimdilik bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olun ki arkadaşlar ve bildirimlerinizi açın ki videolarımız size çok kısa sürede ulaşabilsin. Hoşça kalın.